Zaferdi. İrbis'in hükümdarlığı, Bozkır'da yükselen bir sur gibiydi. Dışarıdan gelebilecek tüm tehlikelere karşı kağanlığı koruyor, içeride ise birliği ve refahı sağlıyordu. O, Hazar Kağanlığı'nın savaşçı ruhunu devam ettirirken, aynı zamanda devlete bir düzen, bir istikrar ve geleceğe dönük bir vizyon kazandıran liderdi. İrbis, adeta bir kalede taş üstüne taş koyan bir usta gibi Hazar Kağanlığı'nın da sağlam temeller üzerine inşa edilmesini sağlamıştı.